Ayrıca bir konuğumuz daha var. Birçok gönüllere deva olacak ilahileriyle Metin Aslan kardeşimiz de hoş geldiler. İnşallah onlar da, ondan da güzel ilahiler alacağız. Onlardan da şimdi Güner Bey'i de ilahiye kaldıracaktık az kalsın. Ee, her yiğidin bir ayrı meziyeti var.
Evet.
Yani Güner Bey'inki ayrı, Metin kardeşimin ayrı. Metin kardeşim hoş geldin diyelim sana da. Hoş bulduk. Şimdi sıcağı sıcağına çalışma alacağız ama Metin Aslan kim? Şöyle bir senin güzel lisanından da alalım.
Evet. Estağfurullah.
Bilenlere tekrar olsun, bilmeyenlere bir tanımış olsunlar.
Tanımam inşallah. Evet. Metin Aslan, bin dokuz yüz yetmiş altı Frankfurt doğumluyum. Sene bin dokuz yüz seksende ailemizle birlikte Solingen'e taşındık. Ee, evliyim, iki çocuk babasıyım.
Allah bağışlasın.
Ailecek Solingen'de yaşıyoruz. Ee, Düsseldorf'ta çalışmaktayım. Odur budur Almanya'da e, kalıyoruz, ikamet ediyoruz. Ek olarak da tabii ki e, geçen sene itibariyle Ramazan'dan hemen başlangıcında ilahi albümü e, piyasaya sürdük. İnşallah güzel gidiyor. Programlarımız oluyor, konserlerimiz oluyor. Siz değerli dostlarımızın sayesinde ekranların karşısına çıkıyoruz.
Allah razı olsun.
Ee, o yüzden de size ayrıca teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Sizin gibi insanlar her zaman e, aramızda olması gerekiyor. Ki yok ki gençlerin önlerini biraz şöyle bir açsınlar açısından.
Allah razı olsun.
Böyle devam ediyoruz hocam.
Ee, hemen hani güzel bir söz var seyir, seyircilerimize birkaç kez söyledik bunu. Aynası iştir kişinin, lafa bakılmaz diye güzel bir atasözümüz var. Ee, Güner Bey'in işi zaten ortada. Ne kadar insana <clears throat> yardımcı olduğu ortada. Bir de şimdi senden bir icraat alalım şöyle.
İnşallah.
Ee, seni de direkt işinle görelim. Aynası iştir kişinin, lafa bakılmaz sözü yere gelmiş olsun.
Evet. Allah razı olsun.
Yerine gelmiş olsun.
Albümümüzün adı Gül Medinem. Ee, sözü bestesi bana ait olan bir eserimiz inşallah. Ee, müsaadenizle onu inşallah.
Tabii.
Allah razı olsun.
Bir gül var Medine ilinde, o gül benzetir çölü bahçeye. İçim yanar sönmezcesine, mis kokulu gül Medine. Dağlarında güller açar, gül kokusu yürek yakar. Özlem bitse hasret başlar, mis kokulu gül Medinem. Medinem, Medinem, gül Medinem, şehirlerin nurusun Medinem. Resulullah'ı bağrında yatıran, gül kokulusun can Medinem. Medinem, Medinem, gül Medinem, şehirlerin nurusun Medinem. Resulullah'ı bağrında yatıran, gül kokulusun can Medinem. Düşüp yola gelsem sana, dönsem Kabe'nin etrafında, lebbeyk sesi gelir kulağıma, mis kokulu gül Medine. Dağlarında güller açar, gül kokusu yürek yakar. Özlem bitse hasret başlar, mis kokulu gül Medinem. Medinem, Medinem, gül Medinem, şehirlerin nurusun Medinem. Resulullah'ı bağrında yatıran, gül kokulu.
Orada güneş başka doğar. Orada Nebi Resul yatar. Orada sahabe-i kiram var. Mis kokulu gül Medine. Mis kokulu gül Medine. Ya Resulallah.
Şehirlerin nurusun Medine, Resulullah'ı bağrında yatıran, gül kokulusun can Medine. Medinem, Medinem, gül Medinem, şehirlerin nurusun Medine, Resulullah'ı bağrında yatıran.
Ağzına yüreğine sağlık Metin kardeşim.
Allah sizden de razı olsun.
Çok güzeldi.
Yani yüreğinin güzelliği parçada yansımış.
Estağfurullah.
Bestekar kim?
Söz müziği bestesi bana ait.
Maşallah.
Allah razı olsun.
Şimdi Güner Bey, düşünebiliyor musunuz? yetmiş altıda Almanya'da doğmuş.
Hmm.
Yani ben şimdi Türkiye'den gelme, hani milli damatlar falan diyoruz ya.
Evet.
Türkiye'den sonradan gelen bir genç falan zannediyordum. Şive, memleketinin şivesi.
Çok güzel tabii ki.
Ee, burada normalde bir kelime Türkçe bile bilmemesi lazım değil mi? Asimile olsa.
Evet. Evet.
Ama hamdolsun işte bu cemiyetleşme, insanların birbirine tutunması, sizin gibi insanların, iş adamlarının bu gençlere sahip çıkması, cemiyetlere sahip çıkması, böylesi gençlerin,
Evet.
Allah razı olsun.
biz kendimiz zaten fasulye gibi nimetten saymıyoruz da.
Estağfurullah,
Estağfurullah sizin sebep.
Ama yani biz de bir şeyler yapabiliyorsak hamdolsun önce Allah'ın, sonra da buradaki birlik, bu insanlar arasındaki dayanışmanın, cemiyetlerin olmasını.
estağfurullah. <laughs>